Türk Dünyası Kültür Günleri kapsamında Hendek'teyiz. Şu anda arkamda Orta Asya'dan, Balkanlardan, Kafkaslardan gelen konuk sanatçılar var. Biraz sonra burada çok muhteşem gösteriler izleyeceğiz. Çok muhteşem danslar, çok muhteşem bir kültür şöleni izleyeceğiz. Yanımızda gençler var. Onları kısa kısa tanıyalım. Senden başlayalım. Adın ne senin bakayım?
Cansu Çakır.
Kaç yaşındasın Cansu?
12.
Şimdi bu üzerinizdeki kıyafetler nerenin kıyafeti?
Karadeniz'in.
Karadeniz. Sen Karadenizli misin?
<laughs> Evet.
Neresinden? Trabzon. Sen adını söyle.
Serap Mutlu. Trabzonluyum.
Trabzonlusun. Evet, sen de tanıyalım.
Aleyna Bakkal.
Aleyna Bakkal. Sen de Trabzonlusun.
Evet. Karadeniz.
Karadeniz'sin. Sen?
Sema Nur Süner. Ben de Trabzon.
Tamam. Seni de tanıyalım.
Ben Yasemin. Soyadım Çakır. Trabzonluyum.
Tamam, sen de tanıyalım.
Ben Şevval Arslan. Buralıyım.
Buralısın. Sen?
Nisa Nur Güler. Buralıyım. Eda Nur Akbulut. Buralıyım.
Sen de buralısın. Evet, çok zenginsiniz maşallah. Beşi bir yerdeler. Kaça aldınız ya bunları? Çok pahalı bunlar. He? <laughs> Kıyafetleriniz çok güzel. İçinizde böyle sesi güzel olan var mı? Sesi güzel olan şarkı söyle.
Doğal sonuç herkesin ilgisi, güzelliğim Allah vergisi, makyaj yapmak hiç değil, yapar ki hiç tarzım değil. Hınzır değilim, olmadım olamam, anlamadıysan sözcük bulamam, kovalamam, kovalayamam, bu işler hiç benlik değil. Narsist miyim, yoksa ben kompleks miyim? Can canlı kızdan değilim, dümdüz sade biriyim. Doğal olarak bir de kalbim var, ona erişene de gamsız değilim.
Alkış. Hadi. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık kızlar.